Adım Mehmet Eyüp Hazar, Siirtliyim. Ankara'da aile hekimi olarak görev yapıyorum. Evliyim, eşim de benim gibi doktor. İki çocuk babasıyım. Devlet görevi haricinde gönüllü olarak da bu tip afetlerde ya da afetle alakalı organizasyonlarda gönüllü olarak görev yapıyorum. Bu üçüncü kampımız. Daha önceki kamplarda da istasyonlar olur. Her istasyonda hizmet içi eğitimlerle alakalı tekrarlar, malzemeler üzerinde eğitimler, işte bizim sağlıkla alakalı maketler üzerinde eğitimler olur. Bu şekilde gönüllülerin o alandaki eğitimlerinin pekiştirilmesi, varsa eksikliklerinin tamamlanması ve bir birlikte aynı eğitim modeli üzerinden birlikte hareket etmeyle alakalı bir kazanım elde ederiz. Her arama kurtarma gönüllüsü sağlıkla alakalı eğitimleri alıyor. Birebir maketler üzerinde bunu uyguluyor ve bunu hizmet içi eğitimlerde kullanıyor. Sonuçta zamanla yarışıyorsunuz ve amacınız o kişinin bir an önce sağlığına kavuşması ya da bir sağlık merkezine ulaşana kadar hayatını devam ettirebilmesi. Afete hazır bir toplumsanız, eğitiminiz varsa afetten o kadar az etkileniyorsunuz. Yıkımlarından o kadar az etkileniyorsunuz. Afeti engelleyemezsiniz. Yani bu olayları engelleyemezsiniz. Ama yıkımlarını önceden hazırlıkları yaparak, eğitimleri yaparak, tatbikatları yaparak azaltabilirsiniz.